Aydınlatma showroomumuz biraz daha ötekileşmiş gibi, yani daha vizyonlu, daha hareketli, daha modern aydınlatmalarımızla dikkat çekiyoruz. Kendimize has, kendimize özgü ürünler ve daha çok e, proje alanında faaliyet gösteriyoruz.
Şimdi çok güzel ürünleri burada gördük ve hakikaten e, mermeri adeta yeniden canlandırmışsınız ve mermer işçiliğini ortaya çok güzel bir şekilde koymuşsunuz.
Evet. Evet.
Biraz da buradaki ürünlerden, özellikle mermerden bahseder miyiz?
Mermerin doğası zaten ışıkla birleştiğinde çok tarz, çok e, rustik, çok akustik bir ürün yelpazesi ortaya çıkıyor. Mermer ürünlerimiz zaten orijinal e, doğal mermerdir. Bunların e, içleri oyularak veya tadilat yapılarak bunların aydınlatmalarına dönüştürür hale getiriyoruz. Çoğunlukla daha segment ürünlerde kullanıyoruz. Bunlar biraz proje ürünü olduğu için proje safhasında gerek sahibi gerek mimar arkadaşlarla tasarım yapıp o tasarıma göre biz e, uygulama ve e, fiyat anlamında yardımcı olabiliyoruz. Bunlar e, standart bir grup olmadığı için fiyatlar çok değişkenlik gösteriyor.